Evet, o şurada.
Polat Yol Yapı Mühendislik, Polat Yol tire Yapı Mühendislik tire Muhammed Polat. Şuraya diyelim.
Evet.
Bektaşlar Yol Yapım İnşaat. Şuradan mı?
Kaşeler.
Hı. Bektaşlar Yol Yapım İnşaat Turizm. Bildikler İnşaat Otomotiv ve O San nokta LTD. Zarf kontrolüne geçiyorum. Bir numaralı zarf.
Açık adresi.
Tamam.
İşin adı.
Uygun.
Uygun.
Uygun. Evet.
Aşağı.
İhalenin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Tekrarlıyorum. 983.050 TL 31 kuruş. Polat Yol Yapı Mühendislik, Muhammed Polat ve Özgür Hafriyat İnşaat Taahhüt Ticaret Limited ŞTİ ortak girişimi. 485.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 485.000 Türk Lirası. 2 numara. Bildikler İnşaat Otomotiv ve Organizasyon San LTD ŞTİ ve EMK Taşımacılık Turizm San ve Dış Ticaret LTD ŞTİ. 696.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 696.000 Türk Lirası. Ses Mühendislik, Harita İnşaat, Taahhüt Turizm, Emlak, Hafriyat, Taşımacılık, İTH, İhracat, Sanayi Ticaret Limited ŞTİ. 662.500 Türk Lirası.
Kapat.
Katıldığınız için teşekkürler. Birinci oturumumuz kapanmıştır. Buyurun. Çıkabilirsiniz.